Sevgili seyirciler, özellikle son zamanlarda doğal ürünlere, doğal yolla beslenerek çeşitli hastalıklardan kurtulma ya da tedaviye yardımcı olan ürünler konusunda çok fazla sorular alıyoruz. Bu anlamda da değerli bir yayın gerçekleştireceğiz. Bunun için de Bingöl'e geldik. Yanımızda da uzman Hasan Gültekin var. Türkiye'nin en iyi markaları ve en iyi hocalarıyla çalışıyor. Bu bölgenin de bu anlamda en iyi hizmeti sunan isim. Peki bu anlamda ürün alırken nelere dikkat edelim? Bu ürünlerin faydaları nelerdir? Bu bölgeye de buraya nasıl ulaşabiliriz? Hepsini Hasan Bey ile birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Uzman Hasan Gültekin dedik. Öncelikle bu işe nasıl ilgi duyduk? Ne kadar süredir bu işi yapıyoruz?
Uzun süredir bir halkımızın böyle bitkisel ürünlere rağbet ettiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dışarıdan istediklerini görüyoruz.
Hı hı.
İnternet üzerinden tedarik ettiklerini görüyoruz.
Hı hı.
O nedenle Bingöl'e böyle bir mağazanın ihtiyaç olduğunu hissettik ve öyle bölgenin katkısıyla açtık.
Mağaza açalım. Ne kadar oldu?
6 ay civarındadır.
O zaman ürün çeşitlerimizden bahsedelim. Kimlere, nelere yönelik ürünler var?
Şimdi her türlü hastalığa hocamızın kürleri var.
Hı hı.
O kürler vasıtasıyla hastalarımızdan çok iyi dönüşler. 6 aylık bir süreç içerisinde birçok hastamızdan çok iyi sonuçlar aldık.
Hı hı.
Ürünlerimizin raf ömrü bellidir. Aktarlardan alınan ürünler gibi değildir.
Hı hı.
O yüzden sonuçları çok güzel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da bizi mutlu ediyor.
Evet. Ürün çeşitlerimizden bahsedelim.
Evet.
Mesela nelere yönelik var? Saça, cilde, ağrıya, sızıya, nelere?
Aşağı yukarı her türlü hastalık, cilt hastalıkları, kozmetik, diğer hastalıklar, ondan sonra romatizmal hastalıklar olsun, iç hastalıklar olsun, tamamına yönelik kürlerimiz mevcuttur.
Hı hı. Hı. Daha çok hangi ürünlere rağbet var? En çok hangi konularda, hangi şikayetlerle geliyorlar?
Bingöl'ün genelde saç dökülmeleri, mide ağrıları, romatizmal ağrılar, bu tip ağrılar daha fazla. Biraz da kadın hastalıklarıyla ilgili çok ciltle ilgili, bu da tabii mevsimsel dönemlerde daha fazla oluyor.
Aynen. Ve ciltle değil mi artık? Ciltle çok. Hı hı. Hı hı. Peki ürün almak isteyenler neye dikkat etsinler? Hem uzmanını hem yerini seçerken.
Tabii şimdi biz burada müşterilerimiz geldiği zaman müşterilerimizi aydınlatıp, yani bu sadece ürün almak için değil, aydınlanmak için de gelebilirler. Biz kendilerine yardımcı oluyoruz, kendilerini bilgilendiriyoruz, öyle yönlendiriyoruz ürün aldırmaya.
Hı hı. Hı hı.
Ürünlerimiz genelde raf ömrü Dolduğu zaman o ürünü tedavülden kaldırıyoruz.
Nasıl kullanacağı konusunda bilgilendiriyorsunuz.
Tabii biz bilgilendiriyoruz. Biz tedavileri verirken
Dozun süresi, şekli.
kullanma şeklini artı talimatını beraber veriyoruz. Kullanma şeklini beraber veriyoruz. Ona uymak şartıyla ne kadar süre kullanması gerekiyor, nasıl kullanması gerekiyor, hangi zamanlarda kullanması gerekiyor. Bunların tamamını kendilerini bilgilendirerek veriyoruz.
Bingöl dışında da mutlaka size ulaşmak isteyenler olur. Nerelerden ulaşabilir?
Dışarıdan birçok müşterimiz var. Şu anda tedavi aşamasındalar. Çok iyi sonuçlar alıyoruz.
Nerelerden ulaşılır? İnternet üzerinden inceleyebilirler mi?
İnternet üzerinden değil, genelde sosyal medyayı kullanıyoruz.
Sosyal medya.
Onun dışında telefonla ulaşıyorlar bize. Tabii dost ahbabın tavsiyesi üzerine Rize'ye de göndermişiz, kargolarımız var. Diyarbakır kargolarımız var. Ankara kargolarımız var. Yani birçok yere kargo yapıp gönderebiliyoruz.
En büyük özelliğiniz de ailece çalışmanız. 3 uzman bir araya geldiniz. Nasıl bir iş bölümü var?
Evet, iş bölümü şöyle, genelde hastalık gruplarına uzman bayan arkadaşlarımız bakıyor. Diğer ek gıda kısmında, takviye gıdalarda ben bakıyorum.
Son zamanlarda en çok konuşulan şeylerden biri de bu bitki çayları.
Öyle görevden.
Bu konuda da ürünleriniz var mı?
Tabii,
Nelere yarayan çeşitler var?
birçok ürünümüz var. Şu anda 1000'in üstünde, 1200-1300 civarında bir ürünümüz var.
Hepsini burada showroom'umuzda sergiliyoruz.
Tabii, hepsi var, bütün.
Ne aralıklarla geliyor ürünler size?
Ürünlerimiz bittikçe takviye ediyoruz. Yeteri kadar stoklayamıyoruz çünkü raf ömrü doluyor.
Aynen, ona dikkat ediyoruz.
Evet, ona dikkat ediyoruz. Az bulunduruyoruz ama sürekli bulunduruyoruz.
Sadece yetişkinleri değil bebekleri de düşünüyorsunuz. Onların da cildi ve sağlıkları çok önemli.
Tabii, tabii bebek grubumuz var. Deterjan gruplarımız var. Bebeklere hitap eder. Ondan sonra kozmetik grubumuz var. Cilt hastalıklarıyla ilgili gruplarımız var. Tamamen hepsi bitkisel. Yani bizde kozmetik yok.
Peki o ürünleri aldıktan ve kullanmaya başladık ne kadar sıklıkla gelsinler ya da ürünü yenilesinler?
Şimdi hastalığına göre tedavi süreleri vardır. 1 aylık, 3 aylık, hatta 6 aya kadar tedaviler vardır. Biz hastaya ürünü verirken bu ürünü şöyle şöyle kullanacaksın diye talimatını veriyoruz. Ondan sonra bu kadar süre kullanacaksınız. Ürünleri bitmeden 3-5 gün önce bizi haberdar ediyor. Zaten biz ürünü verdiğimiz hastalarımızı sürekli takip altında tutuyoruz.
Bu çok önemli. Evet.
15-20 günde bir sefer arıyoruz. Hatta her ay hastayı hastaneye yönlendirip değerlerini alıp onlar üzerinden şey diyoruz ürünlerde.
Hastaneyle birlikte çalışmak önemli. Zaten onlar hastaneden aldıkları raporlarla size geliyorlar değil mi?
Bizim en büyük desteğimiz odur. Hastaneden gelen Analiz sonuçlarına göre hastalarımıza ürün veriyoruz.
Hı hı. En büyük özelliği de bu konuların doğru yerden doğru ürünleri almaları değil mi? Bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur. Şimdi bir bitkiyi her yerde temin edebilirsiniz ama aynı verimi alamazsınız. Şimdi hocamız biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafında toprak analizi yapıp en uygun bitkiyi bulup ona göre paketleme yapıyor.
Hı hı.
Yani hocanın başarılı olmalarının en büyük nedenlerinden biri de budur.
Zaten hepsi de kanıtlanmış, ispatlanmış şeyler.
Tabii, tabii, tabii hepsi.
Sürekli demeçlerinde okuyoruz, yayınlarında izliyoruz kendisinin. Bu konuda da gerçekten doktorun seçimi de çok önemli değil mi?
Tabii biz
Profesör bu anlamda çünkü.
evet, evet.
Evet.
Biz hastalarımıza hiçbir zaman doktor ilaçlarını bırakmalarını önermiyoruz.
Hı hı.
Onu devamlı kullanmalarını, bizim ilaçlarla aralarına belli bir mesafe koyup ilaçlarımızı kullandıktan sonra doktor ilaçlarının bir kısmını bırakan çok hastamız var.
Peki bu aldıkları ilaçları, ürünleri evde hangi koşullarda saklamaları, o önemli midir?
Tabii ki bitkisel olanların mesela bitki olan kısmını dolapta saklamaya gerek yok ama şurup gruplarını mutlaka dolapta açtıktan sonra dolapta muhafaza etmeleri, tüketene kadar dolapta muhafaza etmeleri gerekiyor.
Tabii evde bir aile olduğu için de kullananları çocuklardan korumak gerekiyor değil mi o ürünlerden?
Tabii, tabii ki tabii. Şimdi her ürün herkese doğru değildir. Çocuğun ona erişmesi yanlış bir şeydir.
Yanlış. Bir de ürünü kullanacak kişilerin mi mutlaka gelmesi gerekiyor yoksa onun yerine biri de gelebilir mi? Kendisinin gelmesi herhalde daha mantıklı.
Şimdi biz hastayı böyle dışarıdan olan hastalıkları görüp bakarak mesela daha güzel teşhis koyup ona göre daha güzel ürün verebiliyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi öncelikle sizi kutluyorum. Tabii sizinle birlikte aile olarak 3 kişi, kızlarınız da uzman bu konuda.
Teşekkür ederim. Evet.
Birlikte güzel bir hizmet veriyoruz. İnsan sağlığını düşünerek yapılan bütün girişimler bence çok değerli.
Evet.
Bunları ekrana taşıdıkça, insanları doğru bilgilendirip doğru yere yönlendirdikçe güzel sonuçlar ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Umarım bu yayınımız bu anlamda da etkili olacaktır. Aslında temel anlamda birçok şeyi konuştuk. Bu anlamda sorusu olanlar zaten size ulaştıklarında her konuda yardımcı olacaksınız.
Her konuda ürün alması şart değildir.
Hı hı.
Bir hastalığı varsa gelsinler bizlere danışsınlar. Bizler kendilerine yardımcı olalım. Emin olurlarsa alır başlarlar ve sonucunu görürler.
Gördükçe gelecek.
Zaten vatandaşlarımız aslında biraz korkarak yanaşıyorlar. Ama bu sektör bence ileride çok iyi bir yere gelecektir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söyleyelim son olarak, neler ekleyelim?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz vatandaşlarımızın bizleri araştırıp gelip bizden bu konu hakkında bilgi alıp öyle bunları değerlendirmelerini istiyoruz. Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İçleri rahat olsun bu konuda. Korkulacak, çekinecek hiçbir şey yok.
Hayır.
Tam aksine daha kaliteli bir yaşam sürdürmeleri için o hastalık sürecinde de çok olumlu bir buluşma olacak burası.
Şimdi mutlaka. Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.